Merhaba arkadaşlar. Öğrenci İşleri Otomasyonuna devam ediyoruz. Ne yapmıştık arkadaşlar? 5 tane ana bölümümüzün 4 tanesini bitirmiştik. Öğrenci işlemleri, öğretim görevlisi, ders işlemleri, bölüm işlemleri, bunları bitirmiştik. En alttaki şu not işlemlerimiz kalmıştı arkadaşlar. Gene aynı mantık. Not işlemleri diye şurada bir fonksiyonumuz var. Ne yapıyorduk? Bunun içerisine bölüm işlemlerinin kodlarını yapıştıralım arkadaşlar. Hemen üstünde zaten. Şunu aldım, kopyalıyorum. Yapıştırıyorum. Burada not işlemlerinde de aynı şekilde bir menü olacak. Not menü diyelim buna da isterseniz. Şurada da aynı şekilde hemen güncelleyelim. Not menü. Tamam. Hemen şuraya not menü oluşturalım arkadaşlar. Hatta bu not menüyü de şuradaki bölüm menünün aynısını kopyalayıvereyim. Tamam, şuraya geldik. Not işlemlerinin üzerine yapıştırdım. Şurayı ne yapalım? Not diyelim ismini. Not menü. Not menümüz ne yapacak? Şuradaki boşlukları hemen not diyelim. Bölüm ekle değil, not ekle. Not listele ya da not listele. Çıkış. Tamam. Aynı mantık arkadaşlar. Şimdi şuraya gelelim. Not işlemlerine. Bölüm ekle değil. Not ekle diye bir fonksiyon olacak. Onu çağıracak. Not listele. Hatalı seçim yaptınız. Şuradaki bölüm değil. Not işlemlerinden çıkış yaptınız diyeceğiz. Şimdi not işlemleriyle ilgili ne fonksiyonumuz var? Not ekleme, not listeleme. Hemen şuraya gelelim. Void not ekle. Hemen altına void not listele. Şimdi not ekleyi oluşturalım. Tabi burada arkadaşlar artık tabloları ilişkilendireceğiz. Yani ekleyeceğiz ama notu kime ekleyeceğiz? Hangi öğretim görevlisinin notu bu, dersi bu gibi ilişkilendirmelerimizi de yapmamız gerekiyor. Not ekleme için önce bir notun yapısını bir oluşturalım. En yukarıya çıkalım. Çıktık. Şuraya bir bölüm var diye arkadaşlar. Hatta bölümde değil. Şurada ders var ya arkadaşlar. Şu dersin yapısını kopyalayalım. Copy dedik. Hemen altına yapıştırıyorum. Bu dersi not yapalım. Şuradaki dersi de not yapayım. İçerisindeki şu yapıları ders ID lazım mı? Bir bakalım not olarak. Önce not ID olacak. Önce onu bir yazalım. Not ID olacak. Not ID'den sonra bölüm ID, ders ID olacak. Ders ID, bölüm ID, tamam. AKT olmayacak. Buna gerek yok. Bunu Kişi TC ve öğretim TC'si ile de ilişkilendirmem gerekiyor. Ders adı demeyeceğiz. Bunu öğretim görevlisi ID. Bunu kopyalayıp yapıştırayım. Öğrenci ID. Öğrenci ID'si ve öğretim görevlisinin ID'si bize lazım. Şimdi bir de neyimiz olacak? Integer not diyelim ya da bunu float da yapabilirsiniz arkadaşlar. Integer yapalım. Integer puan diyeceğim. Not demeyelim, puan diyelim. Hatta şunu da not biraz şey gözüküyor. Kullanılan bir değişken. Notu diyelim. Notlar diyeceğim. Burada da notlar diyelim. Tamam. Puan. Tamam. Şimdi yapımız hazır. Yapımızda not ID, ders ID, bölüm ID, öğretim görevlisinin numarası, öğrencinin numarası ve puanımız. Şimdi isterseniz şu puanı float yapalım. Fark etmez arkadaşlar. Kesirli sayı olarak girersek float daha garantili olur. Şimdi aşağıya inelim. En alta inelim arkadaşlar. Not kısmına gelelim. Tamam. Şurada not ekle. Not ekleyi önce yukarıda bölüm ekle var diye arkadaşlar. Ya da ders ekle artık. Oradaki kodları kopyalayalım. Birinin üzerinden gidelim. Şurada bölüm ekle. Şunu kopyalayayım isterseniz. Bölüm ekle ya da ders ekleyi kopyalasak daha mı iyi olur? Ders ekleyi kopyalayayım isterseniz. Şurada ders eklenin içerisindeki kodları alalım. Hemen aşağıdaki oluşturduğumuz şu not eklenin içerisine yapıştıralım. Ders gördüğümüz yeri not yapacağız. Onu biliyorsunuz artık. Ders dediğimiz yeri not ekleme işlemi diyeceğiz. Tabi dersin adı da lazım bize. Not da lazım. Önce ders adı, hangi dersin onu soracağız. Dersi buradan tabi değişkeni şurada notlardan bir N1 oluşturalım. N1'in içerisinde ne var? Bölüm ID, ders ID, not ID diye gidiyor. Biz önce bir dersini soralım. Tabi dersin adını şöyle yapacağız arkadaşlar. Şurada ders listele vardı ya arkadaşlar. Ders listele. Tamam. Dersleri listeleyelim. Daha sonra ders hangisi ise o dersin ID'sini alalım. Ders numarası. Şurada şunu %D yapalım. Ve şunu N1'in içerisindeki ders ID alalım. Başına V'yi koyalım. Şunu tam. Şu AKDS ile bir işimiz yok. Ama ne soracağız? N1'in içerisinde şimdi dersini hangi ders olduğunu aldık ama bölümü de almamız gerekiyor. Onu şurada sormuş muyuz? Hemen altta. Evet, şurada sormuşuz.
Bölüm numarasını sormuşuz. Şuradaki N1 yapalım bunu. N1'in bölüm ID'si. Tamam, doğru. Dersi aldık. Şu derse ait bir bölüm dedik. Tamam, onu da aldık. Öğretim görevlisi, burada öğretim görevlisi ve öğrenci gerekiyor arkadaşlar. Burada öğretim görevlilerini de listeleyeceğiz. Öğretim görevlisinin numarasını da gireceğiz arkadaşlar. Tamam. Ancak öğrencinin numarasını başta soracağız arkadaşlar. Bu bilinen bir şey olacak. Tüm öğrencileri listelemeyeceğim. O yüzden şurada ders numarasından önce yapıştırayım, bir kopyala yapıştırayım. Öğrenci numarası. Bunu da şöyle yapalım. N1'in öğrenci ID'si diye alalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi öğrencinin numarasını sorduk. Dersin numarasını aldık. Bölümün numarasını aldık. Peki puan aldık mı? Bölüm almışız. Puanı da artık en son girelim isterseniz ya da notu şurada soruyorduk. Dersleri listeliyorduk. Ders listele demişiz ama burada dersleri öğrenci numarasının şunu şuraya araya alayım arkadaşlar. Önce numarayı soralım. Daha sonra dersin listelemesinden sonra ders numarasını alalım. Bölüm numarasını alalım. Ya da öğrenci numarasından sonra puanı da girebilirdik ama şurada şöyle yapalım arkadaşlar. Şunu kopyalayayım hemen. Şunu kopyalayayım. Yapıştıralım. Bölüm numarası değil. Puanı diyelim. Puanını şurada N1'in puan. Tamam, puanı alalım. Zaten %D değil, şunu %F yapalım. Float tanımladık. Daha sonra puanı da aldıktan sonra arkadaşlar şurada ders numaraları değil de biz bunu ne yapıyorduk? Not numaraları diye bir numara üretiyorduk. Ürettiğimiz bu numarayı alıyorduk. Nereye götürüyorduk arkadaşlar? N1'in not ID'ye. Tamam. Burada şöyle yapalım arkadaşlar. Bir toparlayayım. Şurayı da sileyim. Şimdi N1 noktaya bastığım zaman 2, 4, 6 tane değişken var. Bölümünü soracağız. Ders, hangi derse ait bir puansa onu soracağız. Not ID zaten otomatik arka planda kendisi üretecek ve kaydedecek. Öğrencinin hangi öğrenciye vereceğiz bu notu ve bu notun öğretim görevlisi kim? Bunları teker teker soracağız. En son puanını da aldık arkadaşlar ve kaydımızı yaptık. Tamam. Şimdi burada ders not ekle, en son bitince şurada printf diyelim. Not kaydı tamam.
Tamam. Bu not kaydı tamamı yukarıda şeye eklememiş miyiz arkadaşlar? Derse acaba ona bir bakacağız sonra. Şunu sileyim, şu boşlukları alalım. Tamam. Şurada dosya oluştururken oluşturduk. Şurada numarayı aldık ama burada kaydı yapmamışız. File number numara öğrettik. Tamam. Şurada pointer oluşturmamışız arkadaşlar. Tam olarak not ekle. Not listele. Acaba bunu ders eklede de mi yapmadıydık diyeceğim ama bir yukarıya gelelim arkadaşlar. Ders ekleye, bölüm ekle, ders listele, ders ekle. Burada size of dersler diye bir şey oluşturmuşuz, eklemişiz ama şu kodları kopyalamamış mıyız acaba? Bir kopyalayayım. Burayı alt kısımda göremedik ya da sildik. Tekrar aşağıya geleyim arkadaşlar. Şuraya yapıştırayım. Not ekle, tamam. Şimdi burada dersler değil, notlar olsun. Tamam. Şu dersi not yapalım. Notlar yapalım. %D numaralı ders kaydı demeyelim. Numaralı not kaydı diyelim. Numarayı yazdıralım. Şimdi oldu arkadaşlar. Tamam. Kopyalamayı eksik kopyalamışız ya da silmişiz alt kısmı. Şimdi not ekleme de bu şekilde olacak arkadaşlar. Daha sonra tüm notları listeleyeceğiz. Bir not eklemeye bir görelim. F11'e basıyorum. Ne dedi? Integer dememişiz. Integer olacak. F11'e bastım. Şurada ne diyor? Not ekle ne olacaktı? Şu D1'leri, yani ders gördüğünüz yeri not yapın arkadaşlar. N1 yapın ya da. Tekrar bastım. Ne dedi? D1 diyor. Hala N1 olacak. Tamam. Tamam. F11'e bastım arkadaşlar. Açıldı. Şimdi biz not ekleyeceğiz. Önce şöyle yapalım. Öğrencileri bir görelim. 1'e bastım. Öğrencileri listele 4'e bastım. Burada bilgisayar mühendisliğinde kaç tane öğrenci var? Bir tane öğrencimiz var. Saliha. 1 numaralı. TC'si bu. İsim soyisim bu. Saliha'ya not gireceğiz. Peki Saliha'nın dersleri neymiş onu görelim. Dersler için ne yapıyoruz? Önce ana menüye dönelim. 0. Ders işlemleri için 3'e bastım. 2'ye bastım. Evet. Şimdi Saliha programlama 1'den, matematik 1'den not alsın. 2 tane ders var. İkisinden de not verelim Saliha'ya. Şimdi 0'a bastım. Ana menüye döndüm. Not işlemleri için 5'e bastım. Not ekle. 1'e basıyorum. Öğrenci numarası 1 numaralı Saliha'ydı. Az önce baktık. Tamam. Ne dedi? Hangi dersi vereceksin dedi. Dersleri listeledi. Programlama 1 ile ilgili not vereceğim dedik. Saliha zaten bilgisayar mühendisliğini okuyor. 1'e bastım. Burada ne dedi? Bu dersin öğretim görevlisi kim dedi? 1 numaralı Orhan Veli diyelim. Tamam.
Bana en son puanını sordu. Puan Saliha'ya ne verelim? 90 verelim. Enter'ladım. 1 numaralı not kaydı tamam dedi. Notları 2 ile listeleyelim. 2'ye basıyorum, not listele. Burada ana menüye dönüyor arkadaşlar. Burada bir şey var. Gerçi orayı yazmadık, daha oluşturmadık. Şimdi bir notları listelemek için sıfıra basalım. Sıfıra basalım. Tamam. Şimdi notlara gelelim şuraya. Listeleyelim. Not listelemeyi de şurada ders listeleme var diye arkadaşlar. Onun kodlarını hemen kopyalayıp yapıştıralım. Copy diyelim. Hemen şurada yapıştıralım. Tamam. Şimdi şu boşlukları aldım. Ders listele değil, not listele olsun. Dersler değil, notlar olsun. Tamam. Zaten bu notlar diye yukarıda eklerken ne yaptık? Bir bakalım ismine. Not eklede oluşturduğumuz dosya notlar. Evet. Şimdi de okuma formatında açıyoruz. Notları da şöyle yapalım isterseniz arkadaşlar. Notla ilgili öğrencinin numarasını, öğretim görevlisinin numarasını, dersin adını ve puanını yazdırmaya çalışalım. 1, 2, 3, 4 tane bir durum var. Bölüm ID, ders ID, ders adı. Şöyle yapalım. Bölüm ID'ye gerek var mı? Yok. Ders ID dursun, ders adı dursun. Burada öğrenci numarasını yazdıralım. Öğrenci numarasını ve en son puanını görelim. Tamam. Şunu ÖGR no diyelim. Öğrenci no diyelim. Tamam. Şimdi burada ne yapacağız? 2, 4 tane değişken var. Burada da 2, 4 tane değişken var. Ders adı uzun olabilir dediğimiz için şunu 30 yapalım. Şunu 20 yapalım. Bunu da 20 yapalım. Tamam. Şimdi şuraya gelelim. 20, 30, 20, 20. Tamam. Şimdi burada ders ID %D olacak. Ders adı %D S olacak. Burada dersin adını sorduk muyduk peki? Yok, sormadık. O yüzden biz dersin ID'sini yazalım arkadaşlar. O yüzden şuna 20 %D diyeyim. Ders notları girerken biz dersin ID'sini almıştık. Şurada ders adı değil de şunu ders ID yapalım. Tamam. %20, %20, %20 yeterli. Öğrencinin numarası, puan.
Şimdi süreye de bir bakalım. Tamam. Şimdi bunu tekrar toparlayayım arkadaşlar. %20 ders ID, %20 ders adı demeyelim şuna. Ders adı ya da şöyle yapalım. Hepsini yazmayayım arkadaşlar. Ders ID, öğrenci numarası, puan. 3 tane yeterli. Şuradaki en baştaki %20'yi dursun. %30 öğrenci no. Tamam. %20 puan. Şu son şeyi siliyorum arkadaşlar. Tamam. Şimdi şurayı da ona göre ayarlayalım. 20, 20, 20. Tamam. Şu son şeyi siliyoruz. Şimdi yazalım. %20 dediğimiz bölüm ID değil. Ders ID, öğrenci no. Tabii şuradaki başlığı değiştirmedik arkadaşlar. Şurada ders demeyeceğiz. Buna nottan N1 diyelim. Notlardan N1. Şimdi şunu D1 değil, N1'in ders ID'si, N1'in öğrenci no'su, öğrenci ID'si, D No1'in neyi kaldı? Puan. Puan. Puanımız float olacak. Şunu %0.2F diyelim. Şöyle yapalım. Ya da bu zaten sonda olduğu için şöyle yapalım. .2F diyelim. Şunu kapatayım. Tamam. Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Buraya kadar olan kısımları %D, %D, %F. Tamam. Notları listeleyeceğiz. Şurada tabi ders diye şunda notlar yapacaktık. Aynı şekilde şu D1 değil N1 olacaktı. Tamam. Şimdi F11'e basalım arkadaşlar. Tamam. Notlar için 5'e basıyoruz. Notları listelemek için 2'ye basıyoruz. Gördüğünüz gibi bir not girişi yaptık. Bir numaralı derse ait, bir numaralı öğrenciye ait, puan 90 vermişiz. Bir tane daha ekleyelim. Hemen not ekle 1'e basıyorum. Bir numaralı öğrenci gene Saliha'ya vereceğiz. Az önce programlama 1'e vermiştik. Şimdi de matematik 1'e verelim. O yüzden 2'yi seçeceğiz burada. Bölüm ID, dersin ID'sini soruyor zaten. 2 numaralı ders ID'sini seçeceğiz. Tamam. 2 dedim, enterladım. Bilgisayar mühendisliği okuyor. Bu dersi de Orhan Veli veriyordu aynı şekilde. 1 numaralı öğretim görevlisini seçtik. Puan kaç olsun dedi. Buna da 100 verelim arkadaşlar. 100 dedik. 2 numaralı not kaydı da tamam. 2'ye basarım, notları listele. Gördüğünüz gibi yani 1 numaralı öğrenci burada. TC'si 1 olan öğrencinin puanları 90 ve 100'müş arkadaşlar. Bu şekilde görmüş olduk. Şimdi ne yapacağız? Biz Saliha'nın Transkribini alacağız. Bir ana başa döneyim. Ana menüdeyiz şu anda. Biz ne yaptık arkadaşlar? Öğrenci işlemlerini bitirdik. Öğretim görevlisi tamam, ders tamam, bölüm tamam, not tamam. Projeyi bitirdik ancak öğrenci işlemlerinde bir tane eksik bıraktığımız yer vardı. Transkrip alma kısmı. Orayı da bir sonraki video tamamlayacağız ve projeyi bitirmiş olacağız arkadaşlar. Bir sonraki son videoda buluşalım. Herkese iyi çalışmalar.